Arkadaşlar bugün size Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde 400 metrekare arsa içerisinde köşe başı full eşyalı 4+1 bir villa tanıtacağım. Villamızın fiyatını hemen söyleyeyim. 23 milyon 500 bin TL arkadaşlar. Şöyle çok da geniş bir havuzumuz var. Oldukça büyük. Şurada açık otopark alanımız var. Yani kullanılan işçilik, malzeme çok çok iyi arkadaşlar. Binamızda cam kompozit uygulaması var. Şöyle gel isterseniz Elif Hanım şuraya otopark alanımızı, peyzaj alanlarımızı bir gösterelim. Burada açık otopark alanımız var. Otomatik panjur sistemli. Binamız akıllı konseptle yapılmış arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi peyzaj alanları oldukça geniş. Kullanışlı peyzaj alanlarımız var. İçeri girince bayılacaksınız. O kadar modern bir yapı ki. Denize de yaklaşık 1 kilometre mesafedeyiz arkadaşlar. 1200 metre mesafedeyiz. Şöyle villamıza doğru giriş yapacağız. Villamıza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Çok modern bir yapı. Kapımızı kapatalım. Yani koridordan itibaren, yani antreden itibaren çok güzel bir alanımız var. Burada portmanto alanımız var. Akıllı kontrol panelimiz. Işıklar, aydınlatma harika arkadaşlar burada. Şöyle salona girerken çok güzel bir galeri boşluğumuz var. Eşyalar çok iyi tasarlanmış arkadaşlar. Bütün her şey yemek masasına varıncaya kadar her şeyimiz hazır. Jaluzi perdelerimiz, buradaki perde uygulamamız gerçekten çok çok iyi arkadaşlar. Avizeler, her şey çok güzel tasarlanmış. Fiyatımız tekrar söyleyeyim 23 milyon 500 bin TL arkadaşlar. Bayıldım. Yani çok güzel dizayn edilmiş. Şimdi mutfağa girince göreceksiniz. Mutfak da keza aynı şekilde çok güzel dizayn edilmiş. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. D.O.F Gayrimenkul Onur Gümüş 0543 250 92 51. Mutfağın büyüklüğüne bakar mısınız? Burada da yine bir yemek masamız var. Çok geniş kullanışlı, yani antrasit gri tonlar hakim. Beyaz eşyalar da gri tercih edilmiş arkadaşlar. Şöyle her şey Beko'nun ürünü zaten. Çift kapılı bir buzdolabı var. Aranılan mutfak bu. <laughs> Alt katta artık standart hale gelen bir yatak odamız var. Bir adet de banyomuz var. Üst katta da 3 tane yatak odamız var arkadaşlar. Şöyle hemen ilk yatak odamızı gösterelim. Burada da krem tonlar hakim. Yani yatak başına bakar mısınız? Modern. USB çıkışlarımız var. Yani buradan ışıklarınızı açıp kapatabilirsiniz. Renk tonları çok çok iyi arkadaşlar. Mutfak dolabının, gardırobun rengi yine krem. Şöyle gördüğünüz gibi klimalarına varıncaya kadar her şeyimiz mevcut. Burada bir adet de şöyle bir banyomuz var. Banyomuzda da yine termosifonumuz vesaire her şeyimiz aktif arkadaşlar. Hilton lavabosuna varıncaya kadar her şey düşünülmüş. Hiçbir eksiğimiz yok. Korkuluklar, cam korkuluk tercih edilmiş. Yani aydınlatmalar, her şey çok çok iyi. Burayı boşken çekmiştik. Şimdi eşya döşendi. Eşya döşenince daha da bir güzel hal aldı.
Şöyle burası ana yatak odamız arkadaşlar. Çok geniş yine kullanışlı bir yatak odamız. Eşyalar, gardırobu burada. Ebeveyn banyomuz var. Ebeveyn banyomuzda da yine bir de jacuzzi'miz var arkadaşlar. Şöyle burada Hilton lavabo karşılıyor bizi. Şöyle burada duş için jacuzzi'miz mevcut. Tuvaleti, her şey mevcut. Geniş bir ebeveyn banyosu arkadaşlar. Şöyle burada bir adet de ortak banyomuz var. Orayı da gösterelim. Gerçekten harika dizayn edilmiş. Yani burayı kim dizayn ettiyse gerçekten tebrik ediyorum. Şöyle burası da diğer bir yatak odamız. Yani üçüncü yatak odamız. Burası da çok geniş kullanışlı arkadaşlar. 400 metrekare arsa içerisinde köşe başı bir yapı. 4+1 full eşyalı. Fiyat gerçekten çok iyi. Şöyle hemen dördüncü yatak odamızı gösterelim. Ya burası çocuk odası olarak <laughs> dizayn edilmiş ama şöyle çok büyük arkadaşlar. Gerçekten odalar yani 23-24 metrekarenin üzerinde odalar. 26-27. Şöyle burası da çocuk odası olarak dizayn edilen odamız. Çok keyifli bir yaşam alanı gerçekten. Fiyat da gayet makul arkadaşlar. Köşe başı bir yapı, denize 1000-1200 metre mesafedeyiz. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu villa sizin olur arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.